TEİ TF 6000 motorunda Kızılelma detayı, savunma, havacılık ve uzay sanayisine yönelik son yenilikçi çözümler ve teknolojiler Saha Expo'da görücüye çıkarken fuarda dikkat çeken bir ürün daha vardı. Türkiye'nin ilk milli turbofan motoru alanda yerini alırken TEİ Genel Müdürü Profesör Doktor Mahmut Faruk Akşit motorla ilgili Kızılelma detayını açıkladı. 876 firması ve 24 üniversite ile Avrupa'nın en büyük sanayi kümelenmesi olan Saha İstanbul'un düzenlediği Saha Expo Savunma, Havacılık ve Uzay Sanayi Fuarı kapılarını açtı. Öte yandan bugün Bakan Akar mevkidaşı İngiltere Savunma Bakanı Willis ile Saha Expo Fuarı'nı gezecek. Fuarda çok sayıda ürün sergilenirken Türkiye'nin ilk milli turbofan motoru da TEİ standında yerini aldı. Peki TEİ TF 6000'in özellikleri neler? Muharip insansız uçak sistemi Kızılelma'da kullanılabilecek mi? TEİ Genel Müdürü Profesör Doktor Mahmut Faruk Akşit, Sercan Dinç'e önemli değerlendirmelerde bulundu. İşte Akşit'in açıklamaları. Türkiye'nin ilk büyük ölçekli turbofan motoru. Bu aslında teknoloji olarak bir askeri turbofan motoru. Yolcu uçakları da bir turbofan ama yüksek bypass oranında bir turbofan. İkisi de jet motoru. Türkiye'de geliştirilmiş en güçlü motor. Turbofandan kastettiğimiz motorun ön tarafında iki kademe fan dediğimiz düşük basınç kompresörü de algılayabileceğimiz bir fan kademeleri var. Bunlar havayı motora doğru üflerken ciddi bir kısmı motorun dışında direkt arkaya gönderiyor. Bir kısmı da içeriye veriyor. Aslında Türkiye'de geliştirilmiş en güçlü motor. Toplamda motorumuz bu haliyle 6000 litre itki sağlıyor. Bu haliyle derken bu normal bir turbofan motoru alt yakıcısız. Bir de bunun egzoz kısmına alt yakıcı ekleme çalışmamız devam ediyor. İnşallah yakın bir zamanda onun da eklenmiş haliyle TF 10.000 olacak. Yaklaşık 9800-10.000 libre sınıfına çıkacak. Onunla ilgili de çalışmamız devam ediyor. Hangi ürünlerde kullanılabilecek? Kızılelma detayı. Aslında bu motor bizim kurgumuz olarak milli muharip uçağın motoru için bir teknoloji geliştirme motoru. Şu anda imalatı devam ediyor. Bunu güç sınıfı olarak öyle seçtik ki bu haliyle direkt Kızılelma'da kullanılabilir. Ona güç verecek bir sınıfta. Kızılelma'nın güç sınıfı 2700-3000 libre ile veya 5000-5500 libre sınıfında diyebiliyorum. Bu her ikisine de rahatlıkla sağlayabilir. Hatta alt yakıcı da eklediğimiz zaman çok daha güçlü bir motor haline gelebiliyor. Aslında alt yakıcılı versiyonu iki tanesi Hürjet'e güç verebilecek kadar güçlü hale geliyor. Bunun dışında milli hızlı hücum botu programımız da var. Devam ediyor. Bu haliyle 4 tanesi ona güç verecek kadar yeterli güç üretiyor. Bayağı güçlü bir motor. Ayrıca doğal gaz hatlarında, gaz dağıtım hatlarında değişik boylarda gazı basmak için uçak motorlarından üretilmiş kompresörler kullanılıyor. Orada da doğal gaz kompresörü olarak kullanılabilecek bir çapta motorumuz.
Gerektiğinde de arkasına bir dinamo eklenerek öndeki fan kısmı sökülüp türbün ürettiği güç ve dinamoya aktarılarak elektrik üretiminde de kullanılabilir. Yaklaşık 3-4 bin evin elektriğini rahatlıkla karşılayabilecek kadar. Bu tip motorlar daha çok prototip enerji ihtiyacı olan yerlerde kullanılabiliyor. Küçük bir kasabanın, bir ilçenin özellikle uzak bölgelerde üretim hatlarında sıkıntı olan bölgelerde çok rahat elektrik üretimi için de kullanılabilir. Heyecanlandıran açıklama, en önemli farkı hızı olacak. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, Baykar firması tarafından geliştirilen Kızıl Elma hakkında heyecanlandıran açıklamalarda bulundu. Demir, insansız savaş uçağının İHA ve SİHA'lardan en önemli farkı hızı olacak dedi. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, TRT Haber özel yayınında önemli açıklamalarda bulundu. Biz süreci yakından takip ettiğimiz için bir dizi projeyi beraber görmek bizi de heyecanlandırıyor. Çok sayıda projemiz var. Projelerimizin hepsi önemli çünkü bir eksiklik olursa bu size bir zafiyet oluşturabilir diyen Demir şunları söyledi. Herhangi bir ürün çıktığında daha proje çıkmadan ondan sonrası ne olur diye düşünmemiz ve Ar-Ge kuruluşlarımızı çalıştırmamız gerekiyor. Gözümüz ufukta, yeni projelerin çalışmalarını yapmamız gerekiyor. Yoksa geri kalırız. Füzelerimizle ilgili devam eden çalışmalarımız var. Özellikle uzay ve uydu fırlatma çalışmalarında açıklama yapmadan gitmek bizim için daha emniyetli. Bu çalışmaların devamı olacak. Milli Muharip uçağın 2023 yılında hangardan çıkacağını aktaran Demir, uçağımızı ete kemiğe bürünmüş sistemleriyle beraber hangardan çıkartmış olacağız. Uçuş ondan 1-2 sene sonra olacak diye konuştu. En önemli farkı hızı olacak. 2023 hedefi Kızıl Elma için de söz konusu. Kızıl Elma'nın modelleri olacak. Uçan platformu yapmanız bir adım olduğu kadar uçan bir platforma koyacağınız unsurlar da önemli diyerek sözlerini sürdüren İsmail Demir şöyle devam etti. Kızıl Elma'nın da uçan bir platform değil, uçtuğu zaman ne tür ekipmanlarımızı hangi kabiliyette kullanacağını da görmüş olacağız. İnsansız savaş uçağının İHA ve SİHA'lardan en önemli farkı hızı olacak. İsmail Demir, insansız sistemler kolay feda edilebilir. En önemli şey insan hayatı. İnsansız araçlarla insan hayatını tehlikeye atmamış oluyorsunuz. İnsansız sistemlere çok çeşitli ortamlarda bir geçiş var. Bir kere insan hayatını tehlikeye atmıyorsunuz. Daha ucuz ve çok sayıda üretmeniz mümkün. Onu uçuran insanın onu rahat uçurabilmesi için gerekli olan birçok sistem var. Onlardan vazgeçiyorsunuz. Hasmınıza önemli zarar vermesi, onların kafasını karıştırması ve onların göze alamayacağı riskleri göze alarak muharebe yapmanız çok daha etkili olacak. Araç ne olursa olsun her türlü aracın sahada akıllı olduğunu düşünmemiz gerekiyor. Akıllı olduğu kadar birbirlerini gören, anlayan, komuta merkezine bilgi ileten sistemler olduğunu görüyoruz şeklinde konuştu.
Çip konusu bundan 3 sene önce baktığınızda üretimi bir ülkeden geliyordu. Türkiye'de çip tasarımı yapılıyor. Özellikle savunma ve güvenlik sektörü söz konusu olduğunda çipi dışarıya yaptırıyor olmak bir risk konusu olabilir diyen Demir şunları kaydetti. Bu konuda uzman ya da belirli mesafe almış ülkelerle yakınlaşma olması gibi bir politika belirledik. Çip üretimi çok büyük yatırımlar istiyor. Bu yatırımları başlatıyor olacağız. Çip konusunda bu kadar farkındalık oluşmuşken herkes kolları sıvadı, üretime girişti. Türkiye'nin çip konusunda kendi göbeğini keser konumda olması bizim için önemli. Bunun için çalışmalar yapmaktayız diye konuştu. Kızıl Elma'yı yakından takip eden Yunan Sky TV kanalı muhabiri Ionis Deidorotas da Kızıl Elma hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Kızıl Elma'yı yakından takip ettiklerini dile getiren Yunan muhabir, Türklerin savaş uçaklarında önemli adımlar attıklarını ve ses hızını aştıklarını belirtti. Yunanistan'ın en büyük düşmanının Türkiye olduğunu kaydeden Yunan spiker, Türklerin 2023'te Yunanistan'ı 10 dakikada haritadan sileceğini kaydetti. İlk yerli otomobil TOGG'un üretileceği fabrikanın kurdelesinin kesilmesine günler kala Kemal Kılıçdaroğlu'nun davet edildiği halde açılış törenine katılmayacağı açıklandı. 1926 yılında Başbakan İsmet Bey davet edildiği halde ilk uçak fabrikamızın açılış törenine katılmamıştı. Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal ise katılamayacağını söylemiş fakat memnuniyet duygularını ifade ederken fabrika hizmete girdiğinde muhakkak törene katılacağını beyan etmişti. 6 Ekim 1926'da açılan ve 28 Haziran 1928'de iflasını açıklayan ilk uçak fabrikamız Tomtaş'ın hepsi topu 20 aylık bir ömrü olmuştu. 15 Ağustos 1925 tarihinde Alman Junkers Uçak Fabrikası şirketi ile Türkiye Cumhuriyeti arasında imzalanan anlaşma Tomtaş adlı bir ortaklıkla taçlanacaktı. Bakanlar Kurulu ise 7 Eylül 1925 tarihli kararname ile anlaşmayı resmileştirecekti. Ortaklığın %51'i Milli Savunma Bakanlığı'na, %49'u Junkers şirketine ait olacaktı. Şirket merkezi Ankara'daydı. Yönetim Kurulu Başkanlığı'na Demokrat Parti'nin kurucusu olup 10 yıl boyunca Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'nı yürütecek olan Refik Koraltan getirilmişti. İlk uçak fabrikamız Kayseri ve Eskişehir'e bölünmüş olarak açılacaktı. Kayseri'de uçak imalatı yapılırken Eskişehir'deki tesis bakım ve tamirat işleri üstlenecekti. Fabrikada 120 Alman'a mukabil 50 Türk işçi çalışacaktı. Montaj sanayi şeklinde kurulacak ama uçak imalini de ihmal etmeyecekti. Derken fabrikanın parçaları Hamburg'dan gemilerle İskenderun'a getirilmiş, oradan kah trenle kah o zaman Kayseri'ye demir yolu yapılmadığı için develerle zor şartlar altında taşınmıştı. Nihayet açılış yapılacaktır. Cumhurbaşkanı ve Başbakan yoktu. Yalnız Milli Savunma Bakanı Recep Peker'in katıldığı açılışta Refik Koraltan'ın yanı sıra Kayseri Belediye Başkanı İbrahim Sefa ile bazı Junkers firması yetkililerini görüyoruz. Şirketin yönetim kurulu başkanı Türk'tü. Gerçi ama fabrikayı tamamen Almanlar yönetiyordu.
İşçilerin çoğu Almanya'dan yüksek maaşlarla getirilmişti. Genel müdürü de Hans Saxoberg adlı bir Almandı. Üretimde hedefin 2 yılda 500 uçak yapmak olduğunu biliyoruz. Peki fabrika 20 ayda kaç uçak üretti dersiniz? 1926 yılında 30 adet A-20 uçağının montajı ile işe başlayan fabrika ilk montaj ürünlerini Eskişehir'deki tesise teslim etmişti ki iflasına varacak sorunlar patlayıverdi. Almanlar Türk tarafının sözlerini yerine getirmediğini iddia ediyor, Türk tarafı ise olmadık çekinceleri ileri sürüyordu. Belli ki iki taraf da memnun değildi gidişattan. Alman şirketi Sovyetler Birliği'nde de bir fabrika açmıştı ve gürül gürül üretim yapılıyordu. Şirket aynıydı. Bizde 2 yılda 30 montaj uçağı anca yapılırken Sovyetlerdeki fabrika ayda 50 uçak üretiyordu. Yılda 600 uçak.